Beni iyi dinle kızım. Hep yanında olmayabilirim senin. Olamayabilirim. Ruhum seninle olsa bile kim bilir belki erken veda eder bedenim. Dünyanın bin bir türlü hali var kızım. Ve insanların bin bir yüzleri. İnsanlara adım atmadan önce emin ol kızım. Niyetlerinden, samimiyetlerinden, gizlediklerinden. Dostun az, mesafense çok olsun insanlara. Bana sarıldığın gibi kendine sarılmayı da öğren. Her canın yandığında bana koştuğun gibi ayakta durmayı da öğren. Sana sevgiyi anlattığım kadar belki anlatamadım kötülüğü. Ama hislerine güven kızım. Şüphe duyduğun her şeyden uzak dur. Sana ellerimin sıcaklığını ve gözlerimin sevgi dolu bakışlarını bırakıyorum. Duam odur ki ben seni Allah'ın bir hediyesi gibi sevdim. Benden sonra da seni öyle sevsinler kızım.